Doğa yürüyüşüne yeni başlıyorsanız yanınızdaki çantada neler olmalı, bu videoda cevabını bulacaksınız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sakin olun ve rahatlayın. Çünkü doğa yürüyüşüne çıktığınızda harika manzaralar göreceksiniz.
Hazırlık safhası keyfinizi kaçırmasın. Çanta işi oldukça kolay. Doğayla ben size yeter. Doğada uzun mesafeler yürüneceği için çantanın çok ağır olmaması gerekiyor.
Bu konuda mutlak ihtiyaçlar düşünülünce karşımıza çıkan sonuç şunlar.
bir. Kıyafet. Soğuk havadan kendinizi korumak için mont, polar, güneşten korunmak için şapka, güneş kremi ve yağmurdan korunmak için yağmurluk. iki. Yiyecek ve üç de su.
Bunlar dışındaki her şey ya acil durumda kullanmak için ya da yürüyüşteyken konforumuzu arttırmak için yanımıza alacağız. Tam bu aşamada kısa bir not eklemek istiyorum.
Doğa yürüyüşlerine daha yeni yeni başlıyorsanız sakın ha yürüyüş pantolonuna, ayakkabısına çok para harcamayın.
Çünkü bu bir aktivite ve daha yeni tanıyorsunuz.
Rahat bir eşofman, spor ayakkabı ve bir polar ve bu bahsettiğimiz mutlak ihtiyaçları temin ederek bahar aylarında çok rahat bu aktiviteyi gerçekleştirebilirsiniz.
Eğer ki sevdiniz ve bu benim artık hobim ve bunu defalarca yapacağım derseniz artık ondan sonra yavaş yavaş para harcamaya başlayabilirsiniz. Evet, bu mutlak ihtiyaçlardan sonra yanımıza alabileceğimiz güvenliğimiz ve konforumuzu daha da arttırabilecek diğer ekipmanlara bakabiliriz.
Ufak tefek kazalar doğada sıkça yaşanabilir. Yanınızda temel ilk yardım malzemelerinin bulunduğu bir kit mutlaka olsun. Bandaj, antiseptik mendil ve yara bandı gibi malzemeler hayat kurtarıcı olabilir.
Doğa yürüyüşlerinde sizi zor durumda bırakmayacak küçük ama etkili araç gereçler de yanınızda olabilir.
Bir çakı, bir baton birçok işinizi kolaylaştırabilir. Ayrıca küçük ve hafif bir kafa lambası akşam karanlığına kaldığınızda size büyük kolaylık sağlar. Doğada yön bulmak için harita, pusula veya G P S cihazı yanınıza alabilirsiniz. Ama tabii en yaygın olan G P S cihazı telefonumuzdaki uygulamalar. O yüzden hem telefon hem de güçlü bir powerbank oldukça işinize yarayacaktır.
Sizler için bu videoda bahsettiğim ve aynı zamanda birçok daha malzemenin bulunduğu bir kontrol listesi hazırladım. Gezinizden önce buna bakarak daha kolay bir şekilde hazırlanabilirsiniz.
Tabii ki bu listedeki her malzemeyi yanınıza almaya gerek yok. Doğada daha çok vakit geçirmeye başladıkça sizin aslında neye ihtiyacınızın olduğunu, nelerin pek işe yaramadığını göreceksiniz.
O zaman da listeye bakmaya bile gerek duymadan çantanızı kolay bir şekilde hazırlayabileceksiniz. Video içerisinde daha çok en önemli ihtiyaçlara vurgu yapıp ilk başta çok fazla para harcamadan doğaya çıkmanın daha iyi olacağından bahsettim.
Bunu burada belirtmemin sebebi geçtiğimiz günlerde ünlü yazar Neil Gaiman'ın bir röportajının beni etkilemesi.
Röportajda Neil Gaiman şunu söylüyor. İnsanların favori yazarlarının ya şans eseri eline geçen bir kitaptan veya ödünç aldıkları bir kitaptan bulduklarını söylüyor. Aslında kendi hikayeme baktığımda da favori yazarımı böyle bir yerde, bir kütüphanede şans eseri aldığım bir kitaptan yola çıkarak buldum.
Birazcık bunun mantığını düşünerek hayatımızdaki hobilerde de tesadüflere ve sadeliğe yer vermenin insanı daha çok yaptığından keyif aldırdığını düşünüyorum.
Ayrıca harcanan para keyfin garantisi değildir hiçbir zaman. İşte yeni başlayanlar için doğa yürüyüşünde çantanızda olması gereken temel eşyalar bunlar. Artık güzel bir rota bulup yürüyüş yapma zamanı.
Eğer bu video işinize yaradıysa doğada güvenli kalmak için on beş tavsiye videomuzu da izleyebilirsiniz. Doğada güvenli ve keyifli yürüyüşler.